Iğdır Üniversitesi Tuzluca Meslek Yüksekokulu ve Proje Yöneticisi, Öğretim Görevlisi Sayın Ayşegül Çoban telefon attığımızda. Sayın Çoban merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Efendim, korona kapsamında koruyucu önlemler alan Aras Kuş Cenneti İstasyonu ekibi ilkbahar göçü esnasında ülkemize uğrayan ve ağlara takılan kuş türlerini halkalamaya devam ediyor. Biz de bu konuyla ilgili bir söyleşi gerçekleştirelim istiyoruz. Tabii Iğdır Kuş Cenneti efendim. Iğdır'da kuş halkalamaları devam ediyor. Dilerseniz halkalama ne demek tanımıyla başlayalım söyleşimize.
E, tabii, evet. E, halkalamayı nasıl, e, nedir diye anlatacak olursak, e, öncelikle kuşlara kesinlikle zarar vermeyen, çok ince sis ağları adını verdiğimiz özel ağlarla kuşları yakalayıp her birine özgün bir numarası olan ve kimlik niteliği taşıyan halkalarımızı kuşların bacağına takıyoruz. Bu halkaların e, tipleri farklı farklı olabiliyor. Metal, plastik, alüminyum, çelik vesaire olabiliyor. Bu halkaları takarak kuş göçleri ve kuş sayılarındaki değişiklikleri takip etmek aslında halkalamanın genel olarak tanımı.
Evet, bu halkalamalar sayesinde kuşların nereye göç ettiğini ve nereden göç aldığımızı mı e, tespit edebiliyoruz?
Evet, e, bu şekilde kuşların e, göç rotalarını takip ediyoruz. Değişen göç rotaları olabiliyor. Bunları takip etme şansımız oluyor. Ayrıca değişen göç zamanları da olabiliyor. Bu da tabii ki e, iklim değişikliği ile alakalı olarak kuşların e, kuzey yarımküredeki bu hareketliliği, göç hareketliliğinin e, rota olarak ve tarih olarak değişime uğramasıyla alakalı biz bu anlamda da bir ilişki yaratacak bilimsel çalışma verileri elde etmek için de bu çalışmayı gerçekleştiriyoruz. E, iklim değişikliğinin etkisini bu anlamda kuşlarda, kuşlar bu e, değişikliğin etkisini görebileceğimiz e, e, yegane türlerden baş, türlerin başında geliyor. E, dolayısıyla e, hastalıkların, kuşlardan e, yayılan hastalıkların yayılımı, popülasyonlarının azalıp artması e, gibi ya da doğal tahribatın e, sonuçlarından ne türlü etkileniyorlar, ne derece etkileniyorlar konusunda e, bilgi sahibi olabiliyoruz ve yaptığımız bilimsel çalışmalar neticesinde.
Evet efendim, peki bugüne kadar kaç kuşun halkalandığı ile ilgili bir istatistik var mı?
Evet, e, Aras Kuş Halkalama İstasyonumuz öncelikle e, Iğdır Üniversitesi Tarım ve Orman Bakanlığı'nın izni, üniversitemiz, KuzeyDoğa Derneği, e, Koç Üniversitesi, Utah Üniversitesi e, ve Iğdır e, ilinde İl e, Müdürlüğümüz, D K M P İl Müdürlüğümüz işbirliğiyle iki bin altı yılından beri aralıksız olarak e, halkalama çalışmalarına devam ediyor. Bu anlamda e, alanda yüz doksan dokuz türden yüz yirmi bin kuşa halkalarımızı başarılı bir şekilde takıp tekrar kuşları doğaya saldık. E, araştırma istasyonumuzun bulunduğu bölgede üç yüz bir kuş türünü gözlemleyerek kayıt altına aldık. E, bu anlamda da Iğdır ilinde de bugüne kadar üç yüz otuz altı kuş türünü tespit ettik. Türkiye'nin geneline baktığımız zaman Aras Kuş Cenneti ve çalışma alanımızın e, çok önemli bir statüsü var. E, Türkiye'de dört yüz seksen altı kuş türünü e, bugüne kadar kayıt altına aldık, e, alınmış durumda ve bu sayının yüzde altmış birini biz Aras Kuş Cenneti'nde e, ve Kuş Halkalama İstasyonu'nun olduğu bölgede görebiliyoruz. Bu da e, Türkiye'nin kuş türlerinin, görülen kuş türlerinin yarısından fazlasının Aras Kuş Cenneti'nde olduğunu bize gösteriyor. Bu anlamda e, çok önemli bir e, statüye sahip doğal çeşitlilik ve yaban hayatının e, iyi güzelliği konusunda alan.
Evet. Efendim peki uluslararası bir çalışma da oluyor mu? Burada halkalanan bir kuşun farklı bir coğrafyaya gittiği zaman siz onu takip edebiliyor musunuz? Ya da oradan bir cevap alabiliyor musunuz?
Evet, bizim yaptığımız çalışmalar gibi dünya genelinde e, birçok yerde e, profesyonel olarak bu işi gerçekleştiren bilimsel çalışmalar, ekipler var. E, bizim halkaladığımız kuş e, kimlik niteliği taşıyan özel bir kod numarası yazılı bir halka olduğu için e, bu kuş türü e, ve e, nereye gittiği, nerede e, yakalandıysa o halkalama istasyonlarında e, uluslararası bir ağıyla, networkle, halkalama istasyonları arasındaki iletişim ağıyla e, geri bildirim şeklinde bize e, bildirimi oluyor. E, mesela bir çılgın kuşunu biz geçen dönemde bir halkalama uzmanımız tarafından halkalandı.
Hı hı.
yirmi gün sonra bizim saldıktan yirmi gün sonra Rusya'da, Moskova'da kuş e, bulundu e, ve bize geri bildirim geldi. Bunun gibi pek çok dünyanın pek çok ülkesinden geri bildirimler olabiliyor. Örneğin Afrika, Cape Town, Zambiya, Bulgaristan, Kıbrıs, İsrail, Rusya, Ermenistan, Kuveyt e, gibi birçok ülkede e, hem bizim halkaladığımız kuşlardan geri bildirim alabiliyoruz hem de e, dünyanın çeşitli halkalama istasyon, yerleşmiş çalışan halkalama istasyonlarındaki halkalanan kuşların bizim ağlarımıza takılmasıyla biz de e, geri bildirim verebiliyoruz. Bu önemli bir veri çünkü on bin e, bireyden yaklaşık bir e, bireyin dönüşü, geri bildirimi söz konusu oluyor. Bu çok değerli bir bilgi o yüzden bilimsel açıdan.
Evet, Afrika'ya kadar giden oldu yani, öyle mi?
Evet, kesinlikle e, gidiyorlar ve geri dönüyorlar. E, tabii e, doğal şartlarla mücadele kapsamında hayatta kalanlar geri dönmeye devam ediyorlar.
Hı hı.
Ve bunu düzenli olarak yapıyorlar.
Evet.
E, çünkü e, beslenmeleri gerekiyor, üremeleri gerekiyor. Alanı bu anlamda kullanıyorlar. E, daha sonrasında kendi ülkelerine, yani yaşadıkları ana vatanlarına geri dönüyorlar. Kışlama ve üreme alanları arasında bu düzenli rota, rotayı takip ediyorlar.
Evet efendim ve bahar mevsimindeyiz. Bu dönemde kuşlar geri geliyorlar sanırım. Ee, peki, evet.
Evet, şu anda kuzeyden e, geri geldiler ve dinlenecekler, beslenecekler, üreyecekler ve zamanı geldiğinde, göç zamanı geldiğinde her tür e, kuş türü için kendine ait bir tarihi ortalama vardır.
Hı hı.
Bu e, bireyler göçlerine güneye doğru devam edecekler ve kışı burada geçirecekler.
Peki bu sene içerisinde şu güne kadar bir halkalama yapılabildi mi efendim?
Evet, Covid on dokuz pandemisine rağmen biz başarılı bir şekilde operasyonu yürütmeyi başardık. Koruyucu tedbirler alarak, e, mesafe, maske, hijyen kurallarına dikkat ederek ve halkalama ekibine katılan e, üyelerimizin, gönüllülerimizin de e, sağlık kontrollerini takip etmek amacıyla halkalama sürelerini biraz daha e, çalışma alan sürelerini uzun tutarak e, bulaşma riski olmasın diye tüm önlemleri alarak başarılı bir şekilde aralıksız Covid on dokuz pandemisi sürecinde halen bugün bile devam etmeyi başardık. Devam ediyoruz bu anlamda.
Evet efendim, biz de kolaylıklar diliyoruz tabii bu öz, özverili çalışmalarınızda.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ee, hocam son olarak şunu da sormak istiyorum. Coğrafyada bölgemizde Ağrı Dağı'nın da ol-, olması etkisiyle Iğdır'a bu kadar kuşun e, göç etmesinin bir sebebi var mı efendim?
Buyurun.
Ağrı Dağı'nın etkisi var mı bu, bu konuda?
Ee, şöyle, e, şöyle söyleyebilirim. E, kuşlar dünya üzerinde e, belli göç rotalarını takip ederler.
Hı hı.
Onlar e, kuşlar için e, en kestirme, en tehlikesiz ve en az enerji harcayabilecekleri göç rotasını takip edip bu rotaya sadık kalmaya çalışırlar. Hayatta kalabilmek için bu içgüdüyle e, hareket ederler. Bu anlamda Kafkasya ve Avrasya arasındaki bu e, kuş göç yolu bizim bu çalışma alanımızın olduğu göç yolu üzerinde. E, dolayısıyla Anadolu, Doğu Anadolu'da ilk kuş göç e, göçü araştırma istasyonu olarak biz bu çalışmayı burada gerçekleştiriyoruz. Bu çalışma gerçekleştirilmemiş olsaydı dediğiniz gibi bu Ağrı Dağı'nın da kıyısında bulunan bu e, yakınında bulunan bu coğrafyada bir göç rotası olduğunu bilemeyecektik. Dolayısıyla bu çok önemli. Kuşların hareketliliğini takip etme açısından önemli bir veri oluyor.
Evet.
Avrasya ve Kafkasya arasındaki göç yolu üzerinde e, çalışma alanımız bu anlamda.
Evet. Evet Sayın Çoban, söyleşimizin de sonuna geldik. Var mı eklemek istedikleriniz efendim?
Çok teşekkür ederim ben e, yayına davet ettiğiniz için. Bu önemli verileri halkımıza da paylaşmaktan her zaman mutluluk duyuyoruz. E, dünya e, standardında bilimsel çalışmalara imza atmak ve buna devam etmek, e, gönüllülerimizle, e, uzmanlarımızla hep beraber bakanlığımızın izniyle ve desteğiyle e, üniversite adına bu işleri yürütmekten mutluluk duyuyoruz. Biz bilim insanlarıyız. Bunu e, el verdiğince devam ettirmek istiyoruz her zaman ve bu anlamda da ülkemizi bu bilimsel çalışmalarla dünya çapında temsil etmekten de mutluluk duyuyoruz.
Evet.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz bu bilimsel çalışmaya katkılarından dolayı. Size de çok teşekkür ediyorum tekrar.
Efendim biz de çok teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler için. Kolaylıklar diliyoruz. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Sevgili dinleyiciler, Iğdır Üniversitesi Tuzluca Meslek Yüksekokulu ve Proje Yöneticisi Öğretim Görevlisi Sayın Ayşegül Çoban önderliğinde korona kapsamında koruyucu önlemler alan Aras Kuş Cenneti İstasyonu ekibi ilkbahar göçü esnasında ülkemize uğrayan ve ağlara takılan kuş türlerini halkalamaya devam ediyorlar. Bu konuyla ilgili Sayın Ayşegül Çoban'ı telefon hattımızda ağırladık ve